Arkadaşlar bugün ototrafoyu inceleyeceğiz. Hem boşta hem de yükte çalıştıracağız. Bunun için devremiz şu şekilde olacak. Ototrafoyu normal üniteden besleyeceğiz. Ayrıca nötr bağlantıdan avometre bağlayarak primer sargı üzerinden akan akıma bakacağız. Aynı zamanda sekonder sargı üzerinde bağlamış olduğumuz sigorta yardımıyla bağlamış olduğumuz direncin, yükün değişmesiyle de bizim akımımızın ve diğer güç parametrelerinin nasıl değiştiğini beraber inceleyeceğiz. Bağlantılarımızı gerçekleştirelim ve deneyimizi çalıştıralım. Öncelikle güç kaynağından beslememizi yapıyoruz. Ototrafonun primer sargı girişini bağladık. Çıkışını da ampermetreye bağlıyoruz. Ve buradan da nötre teslim ediyoruz. Ayrıca bu nötrü ikinci kullanmakta olduğumuz enerji analizörünün nötrüne bağlıyoruz. Analizörün hat girişini de sekonder sargının ikinci noktasına, yani yüz on volt noktasına bağlıyoruz. Şimdi gelelim yükün bağlantısına. Yükü bir sigorta aracılığıyla bağlayacağız. Bu bağlantısından sigorta girişine bağlantıyı yaptık. Nötr ucunu da ikinci noktaya bağladık. Yükümüz elli ohm bin wattlık bir yük. Yük girişini U'ya, yükün çıkışını da V'ye bağladık. Sigortamız iletimde değilken ototrafo boşta çalışmış olacak. Buradan bir giriş analizörümüzdeki değerleri kontrol edeceğiz. Hat, nötr, faz nötr voltajını, akımı ve güç parametrelerini takip edeceğiz. Ayrıca çıkıştaki güç parametrelerimiz, voltajımız ve akımımız nasıl değişmiş onlara bakacağız. Hatta bağlı olan I üç akımında avometre yardımıyla da incelemiş olacağız. Bu parametreleri bir de yükü devreye sokup yükün değerini değiştirdikçe tekrar tekrar incelemiş olacağız. Şimdi çalıştıralım deneyimizi. Yükümüz şu an bağlı değil.
Hat nötr voltajımız L üçte şu an iki yüz otuz iki voltken biz çıkışımızı yüz altmış sekiz veya yüz altmış dokuz volt olarak görüyoruz. I üç akımımız gördüğünüz gibi. Bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Yine de akımımıza da bir bakalım. Giriş akımımız hemen hemen sıfır değerinde. Çıkış akımımız da gördüğünüz gibi sıfır arkadaşlar. Peki yükü devreye aldığımızda durum nasıl değişecek? elli ohm olarak yükümüzü, yani şu şekilde maksimum elli ohm olarak devreye alıyorum. Giriş parametrelerimiz akım sıfır nokta dört, güç değerleri ise gerçek güç doksan yedi watt, reaktif güç yaklaşık olarak bir volt amper reaktif, görünür güç ise doksan yedi nokta üç volt amper. Güç faktörümüz de yaklaşık olarak bir. I üç akımımız sıfır nokta dokuz. Çıkış parametrelerine bakacak olursak altmış altı volt şu an çıkış görüyoruz. Akımımız bir nokta dört, yaklaşık olarak bir nokta dört volt. Görünür güç seksen sekiz, pardon, e, gerçek güç seksen sekiz watt. Reaktif güç hemen hemen yok. Görünür güç de seksen sekiz nokta sekiz volt amper. Yükümüzü yaklaşık olarak yarısını indirdiğimizde ne göreceğiz ona bakalım. Yükü yaklaşık olarak yirmi beş ohm'a çektiğimizde gerilimde herhangi bir değişme olmayacak. Akım sıfır nokta yedi yüz on sekiz amper. Gerçek güç yüz altmış beş watt. Reaktif güç sıfır nokta dört volt amper reaktif. Görünür güç de yüz altmış beş volt amper. Baktığımızda güç faktörümüz de yine yaklaşık olarak bir.
I üç akımı bir nokta altı amper oldu. Çıkış değerlerimize bakacak olursak altmış dört nokta beş voltluk bir faz nötr gerilimimiz var. Akımımız iki nokta otuz üç amper. Gerçek güç yüz elli iki watt. Reaktif güç yine hemen hemen yok. Görünür güç de yüz elli bir volt amper. Kosinüs fi'ye baktığımızda da bir olarak gösteriyor. Yükümüzü yaklaşık olarak on beş ohm'a çektiğimizde de yine değerlerimizi kontrol edelim. Akımımız, giriş akımımız bir nokta yirmi bir. Güç değerlerimiz gerçek güç, reaktif güç ve görünür güç olarak görülmekte. Kosinüs fi yine yaklaşık olarak her ne kadar ölçülebilse de bir denilebilir. I üç akımı iki nokta sekiz amper. Sekonder sargının yani ikinci sargının voltajı altmış bir nokta dört, akımı dört volt, pardon dört amper, akımı dört amper, gerçek güç iki yüz kırk beş watt, reaktif güç yine yok. Görünür güç de iki yüz kırk altı volt amper ve bu durumda da kosinüs fi'miz bir. Ototrafo deneyi ve ototrafonun incelenmesi bu kadar arkadaşlar.